Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aşkar Bey'le yaylaya doğru gidiyoruz. Geze geze gidiyoruz. E, yaylaya gitme sebebim de cumartesi günü askere gideceğim. Türbeyi ziyaret edeceğim. Evet, şu anda önümüzde koyun var arkadaşlar. Koyun köpekleri İnşallah başımıza bir iş çıkarmaz. Şu anda dur Aşkar. Bakın arkadaşlar. Şu anda oradan bana bakıyorlar. Bakalım koyun da burada. Bir tanesi pusarak geliyor. He, ondan pek şey yapacağını sanmıyorum. Atın da büyükleri yukarıda. Bir tanesi şu aşağıdan geçiyor. Bakalım işlerinden geçelim, göreceğiz. Ne yapacaklar. Hadi oğlum. Şu anda geliyorlar bakalım. Paşa! Hani lan koyun? Şerefsiz. Paşa! Yürü git. Hani koyun? Paşa! Hoş. Ne var ne? Bak paşa. Tekmeyi yersin, ben sana söyleyeyim. Ne oldu ne? Şşt. Evet, Toraman da burada. Paşa burada. Hadi oğlum. Aşkar. Yürü, yürü koyun hadi.